Allah'ım bize iman ve Kur'an'ın nurunu nasip eyle. Bizi beyaz elbiseyi kirlerden temizlediğin gibi günahlardan arındır Allah'ım. Allah'ım maddi manevi bütün hastalıklardan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle. Bütün hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi. Habibin Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam hürmetine Ya Rabbi bizi görünür görünmez bütün belalardan muhafaza eyle. Allah'ım bizi nefsimize terk etme. Elimizdeki bütün her şeyi senin yolunda kullananlardan eyle. Bu kısacık hayatta kaybedenlerden değil, bizi kazananlardan eyle Allah'ım. Ya Rabbi gönülden samimi olan insanlardan eyle. Ya Rabbi kibirden, riyadan, kizpten, her türlü melanetten, insanların, cinlerin şerrinden, görünür görünmez bütün belalardan sana sığınırız. Ya Rabbi kısacık hayatımızda bize iyilik nasip eyle ve ahirette de bizi iyilerden eyle. Bizi cennetinde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a komşu eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ile Firdevs'te komşu olanlardan eyle. Ya Rabbi cehennemin azabından sana sığınırız. Bizi cehenneminden halas eyle Allah'ım. Cehenneminden halas eyle Allah'ım. Cehenneminden halas eyle Allah'ım. Ya Rabbi dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Maddi manevi Ya Rabbi bereketli bir hayatı nasip eyle. Allah'ım ne olur ölmüşlerimize rahmet eyle. Onların bütün günahlarını affeyle. Azapları varsa Ya Rabbi azaplarını kaldır. Ya Rabbi ne olur kalbimize kuvvet ver, dilimize kuvvet ver, ruhumuza, gönlümüze kuvvet ver. Bütün kuvvetin sahibi sensin. Gerçek hal ve kuvvet sadece sendedir Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi bizi sana itaat edenlerden eyle. İbadetin aşkı şevkini nasip eyle. Bizi namaza aşık eyle Allah'ım. Bizi namaza aşık eyle Allah'ım. Bizi namaza aşık eyle Allah'ım. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Bizi sevdiklerinden ve bizi affettiklerinden eyle. Ya Rabbi her yerinde, her zaman, ahir zaman nimetlerinde kullanarak seni söylemeyi, seni duyurmayı, seni bilmeyi, seni anlatmayı nasip eyle.